Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ataberk. Bugün sizlerle beraber iki Minecraft oynayacağız Alp arkadaşımla.
Hadi başlayalım hadi. Giriyorum. Video kaç dakika oldu? 15 dakikadan fazla mobizen çekmiyordu galiba videoyu. Bilmiyorum. 15 dakikadan sonra kesilebilir video. Bu bölümde oynayalım. Evet. Ater şu anda oyunda. Giriyorum. Evet, Minecraft oynuyoruz.
Ay, mutlu ben istiyorum.
Hı.
Arkadaşlar video like atmayı unutmayın bu arada. Beğenirsiniz tabii.
Şu anda yükleniyor, girmek üzere. Heh, geldim. Nerede doğdum? Neredeyim lan ben? Allah, çölde doğdum. Evet, G moddayım. Neredesin be?
Buradayım, arkanda.
Ben seni göremiyorum.
Buradayım.
Gördüm. Biraz donuyor yeni girdiğim için.
Ay bana ev kur.
Tamam, gel burada yapalım. Bay bay, şurada düzlük alan var.
Ben nasıl atı geçireceğim?
Allah dur, çok dondu. Üf, aşırı derecede dondu.
Ah, dur dur dur.
Ah, gel gel, burada donmuyor.
Köpek evcilleştireceğim. Dur dur dur.
Tamam. Ben şurada yarıkları falan kapatayım.
Hadi benim Bak benim kemiğim yok. Veremiyorum kemiklerimi.
Boş ver gel. Ben sana evcilleştiririm. Kemik atarım gel.
Benim atım gitti.
Gel flama yapalım. Şimdi neyden yapayım evini?
Ben nasıl doğuşum?
Gel şu düzlük alana gel. Neredesin sen şu anda? Heh, gel. Gel gel. Oraya değil. Gel burada ev kuracağız. Gördün mü beni?
Gördüm.
Bir de büyülü kılıcı var.
Ay şimdi. Ay böyle çok kötü ya. Böyle yapayım. Heh. Etraf var sırtımda. Ne sessiz konuşuyorum be?
Öyle
Konuşsana biraz.
de demek ki.
Seyircilere konuşsana biraz.
Arkadaşlar. Aa!
Evet. Şimşek çarptı, çok iyi.
Neden?
Ananı. Yeter beni sinir etme videoda. Şimdi videodayız. Videodayız diye sana kötü şey demiyorum. Videoda ölür ça.
Hayır.
Kendisi yeniyorsun. Tuğladan yapayım mı evine?
Evet.
Ya betondan senin kafanı yapayım. Olur mu?
Bilmiyorum.
Kimsenin kafan neymiş? Biraz kahverengi. Bir de tel rengi. Ter. Dur bir de terakotalardan bakayım. Bu saçlarında siyah gibi. Şundan yapayım saçlarını gri. Terakotadan yapayım saçını. Gözlerini vurma vurma. G moddayım, vurma. Zaten hasar yemiyorum. Tamam. Şimdi senin kafanı yapacağım buraya. Tabii Steve kafası almam lazım.
Arkadaşlar ne şarkı söylediğimi anladın mı? D D D D R D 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 N N D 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 D.
Ne diyorum be? Çok ses çıkarma. Çok ses çıkarma. Bu videoyu sonra izleyeceğiz, yayınlayacağız da.
Anladın mı?
Güzel şeyler yaparsak bu videoyu yayınlayacağız.
He?
Ana dur. Şarj 15'e indi. Hı.
Arkadaşlar video bu kadar uzun çünkü tabletimin şarjı bitiyor.
Yok biz daha 15, 10, 10'a düşsün. Gel gel gel. Gel senin kafanı yapalım. Evini düzenleyelim, videoyu bitiririz. Sonra şarjı dolunca yeni video açarız. Tamam. Senin kafanı bir yapalım. Şimdi bana Steve kafası lazım. Nerede Steve kafası?
Ben madene iniyorum.
İn. Ben de senin kafanı yapayım. Sen madeni sürpriz olsun sana. Tabi izleyenler görecek.
Buradan neden çimen çıktı?
Şimdi şuraya. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet 8 blokluk. Şöyle 8 blok şuraya koyacağım. Buraya koyuyorum 8 blok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, şimdi tam senin kafanı yapmaya çalışacağım. Şu ikisi kahverengi, şu sol ikisi. Tak, tak, tak ve tak.
Ay çabuk gel.
Gelemem, dur. Neyse ya, şu yerine bütün ten rengi yapalım. Sabah yapayım bir. Sabah. Şimdi ikinci bloktan itibaren.
Ay.
Ya dur Ataberk. Heh. Şimdi kaç blok? Ana. Buraya da 2. Tamam, bir bakayım. 1 2 3. bloğa koyuyorum. Blok. Ve 2 blok kalana kadar şöyle. Ve tak tak, ağzı tamamlandı. Biraz sakal gibi gözüktü ama bir şey olmaz. Şimdi tak tak. Şimdi Steve'in gözünü yapıyorum. Gel bir senin odaya geçelim. Gel bir senin odaya. Geçmeyelim ya da burada kalalım. Şunu şöyle. Çıkma ne? Çıkma çık, bakma sakın. Bakma. Bakma. Aman bak. Bu kafayı alma sakın. Ne yapıyorum be? Gözden
Kafamı kıracağım.
kırma.
Kıracağım.
Patlatırım seni.
Bana ne?
1, 2 blok sonra. 2 blok sonra saçın geliyor.
Aa.
Ver o kafayı.
Hayır.
Ver o kafayı.
Vermiyor.
Vermiyor mu?
Evet. <laughs> Tamam verdim.
Ama hadi sende kalsın hadi.
Ben de seni bunu öldürürüm.
Ben ölümsüzüm. <laughs> Tamam hadi sende kalsın. Ama kırma kafayı.
Abi.
Zombiler sana geliyor. Buraya bir sürü creeper spawn ederim, yerler seni ha. Evet, oradan çıkamayacak şimdi.
Çıkarım ki, çıktım ki, çıkarım ki.
Evet, şu iki yanı. Şu kahverengi blok. Yok bundan. Gri terakotadan. Ama bayağı gri terakota. Keltoşa benzedi lan. Bakayım. Baktım tamam. Kaç blokluk bunun kafası? Saçı 2 blokluk. Buradan 1, 2.
Çıktım ki, çıktım ki, çıktım ki, çıktım ki.
Bak seni balon kafaya benzetirim. Ha benzetemem. Neyse hadi.
Aa merhaba ben.
Der ki, bak sen. Tipe bak.
Aa, tam biliyorum.
Al şu betonu. Bak seni öldürürüm, bütün eşyalarını alırım.
Aa!
Oha oha, Steve'in gözü yok.
Abi neyse bunu da buraya koyuyorum.
Ben de seni böyle kafana koyarım. Ama koyamadım. Şimdi şımarma.
Tamam.
Ben sana vurmadım ki. Ben vallahi ev yapmayı devam ederim.
Ben evi yapıyorum.
Söylemeyin arkadaşlar. Ben söylemeyin.
Ananı. Ne yapıyorum be?
<laughs> Ben bilmediğim bir şey yapıyorum. Bir şey fark etti mi bende değişiklik?
Aa.
Ya!
Sandım game moda geçti lan. Dur eşyalarını almıyorum, yanıma ışından hadi. Attı sunucudan. Ve bir videonun daha sonuna gelelim. Ater sonda gitti. Hadi görüşürüz. Nereden